Ben Gamze.
Ben Ceren.
Ben Diba.
Kadınlar hakkında her şeyi.
Ama her şeyi.
Ama her şeyi.
Anladınız siz onu.
Konuşacağımız Tampon Podcast'e hoş geldiniz.
Hoş, hoş geldiniz.
Hello kızlar. Tampon'un yedinci bölümüne hoş geldiniz.
Hello. Hoş bulduk.
Bugün <laughs> aslında aklımda başka, daha önceden başka bir şey, hani biz orgazm, mastürbasyon falan oralarda kalmıştık ama onu şimdilik şöyle bir park edeceğim. Başka bir e, şeye gelmek istiyorum. Yere gelmek istiyorum. Aslında birazcık yine dönelim, tampon ismine gelelim. Hani bunu Diba bahsetmişti. Benim için tamponun ifadesi ne? Yani neyi çağrıştırıyor, neyi anlatıyor? Böyle bir biraz bundan bahsetmek, sonra sizin fikirlerinizi almak istiyorum. Tamponu ilk konuştuğumuzda, bu arada hani konuşurken, yazışırken ilk kimden çıktı, ne oldu, ne oldu da biz hadi tampon dedik falan, hani bilmiyorum ama benim tampon dendiğinde ilk aklıma gelen şey, Allah'ım yine bir aile konusu. Ben ailemden ayrışamadım mı acaba ya? Bu podcastler sonucunda biz buraya mı geleceğiz?
Yok, bence özlemişsin sen. Gurbet, <laughs> gurbet diyelim.
Yo aslında e, işte birçok kelime anlamı var falan noktasına baktığımda hiç yani e, materyal olarak kullandığımız tamponu değil, kadının böyle bir hep bir tampon olması aslında hikayesi geldi ve benim annemin aslında daha çok hep her zaman babamla bizim aramızda bir tampon bölge oluşturması. Yani benim aklıma gelen ilk şey buydu. Yani işte biz bir şey izin alacağız, bir şey yapacağız daha farklı. Her zaman önce işte annem hani bir yumuşatsın babamı, önden bir gitsin, bir <laughs> ortamı yumuşatsın, babamı e, birazcık böyle ikna eder gibi olsun, biz sonra dahil olalım falan gibi. Annemin hep şeyi buydu. O yüzden ben tampon dendiğinde böyle ilk aklıma gelen hani annemin <laughs> yıllar boyunca ne kadar tampon oldu ve sonrasında da kadının genel olarak işte sonra annemi yine düşündüğümde kendi ailesi içerisinde bir tampon olması falan ve kadın böyle bir yer ediniyor sanki ilişkilerde diye düşünüyorum. İşte çocuklar arasında, anne baba, bazen anne baba arasında. Budaki benim hikayem. Yani ilerleyen yaşlarda ben annem ve babam arasında olmaya başladım gibi böyle ilişkilerdeki bu şeyinden aslında konuşmak istiyorum. Sizin hayatınızdaki hani bir yansıması var mı özel ilişkinizde, aile ilişkinizde tampon görevi gördüğün, olduğunuzu düşündüğünüz bir yer var mı? Ya da sizin anneniz böyle miydi? Yoksa bu bizim böyle muhafazakar ve geleneksel aile modeline ait bir şey mi? Gibi gibi sorularım var bugün.
Ya bence e, ben hemen girdim Ceren, affedersin ama Diba ben bu arada <laughs> yedinci bölüm ama hala seslerimiz ayrışıyor mu çok emin değilim. E, çok net değil mi?
Bence çok net, farklıyız yani.
Bence de tonlarımız çok farklı.
Evet.
E, ya aynı şeyi ben de hissettim aslında. Hani kadının tampon görevi de kesinlikle bence e, bizim çıktığımız yolda var. E, zaten olmazsa olmazımız. Ama zaten kimlik olarak e, hep bunu daha önce kendi aramızda konuştuk. Burada dile getirmedik diye düşünüyorum ama işte yuvayı dişi kuş yapar, Who run the world, uh, girls, girls uh, gibi şeyler zaten var ya. Yani kadına zaten yüklenen çok fazla kimlik var ve e, tampon da bunlardan biri. Her yerde bir şekilde işte kadının eli değdi mi güzelleşir. İşte buraya bir kadın eli lazım filan. Hani kadına verilmiş kimlikler bence e, biraz ağır. E, ben bunu her zaman çok sevdiğimi söyleyemem. E, ama kesinlikle hayatımda tampon görevi gördüğüm yerler çok. Yani bir iyileştirici gözüyle bakıldığı, işte kardeşleri bir araya getirme, ne bileyim işte e, hep bu daha çok dişiye kalan bir şey sanki. Ya da dişisel özelliği daha yüksek insanlara diyeyim. Hani o e, iyileştirme, bir araya getirme, bir arada tutma. Aa, bence her, yani her kadının bunu bir şekilde deneyimlediğini düşünüyorum. Ama çocuğuyla, ama ilişkisinde, ama ailesinde. Kaçış yok gibi sanki kızlar. Ceren ne diyorsun?
Valla bence Gamze'nin anlattığı hikaye çok geleneksel bir Türk e, ailesinin yapısı. Tabii ki e, ben mesela kendi çekirdek ailemde, yani anne, baba, ben ve kardeşimin olduğu büyüdüğüm çekirdek ailenin e, biriydim.
Ce- Ceren...
Yani babama mesela ben söyleyeceğim, ben anlatacağım, <laughs> ben konuşacağım. Araya birinin girmesini hiçbir zaman sevmedim.
Hmm.
Ama bu her ailede farklı e, deneyimlenmiş olabilir. E, ben direkt konuşacağım. Yani asla mesela anne sen söyle de işte bilmem ne falan filan. Yani bunu pek sevmedim. Bence bu tabii ki e, babanın yapısından da kaynak. Mesela bunu ben çok yapmamaya çalışıyorum. Yani biz anne ve baba olarak, hani anne çocuk olarak, baba çocuk olarak farklı e, kendi içindeki gruplaşmalardan öte sanki e, bu şekilde kendime böyle bir şey kondurursam, kendime böyle bir e, rol üstlenirsem bu sefer sürekli arada kalacakmışım gibi gibi bir his var ve bu beni çok rahatsız ediyor mesela.
Hmm.
Sen git babana söyle mesela diyorum. Sen git babanla konuş. Sen git e, ya da mesela anne ve babanın her zaman bence birlikte hareket etmesi çok önemli. Çocuğun e, sağlığı açısından, yani psikolojik sağlığı açısından. Yani anne başka bir şey söylüyor, baba başka bir şey söylüyor. Bu sefer çocuk e, iki tarafı da kullanmaya başlıyor bence. O yüzden yani birbirinin tamamlayan ekip olduğu zaman anne ve baba, o zaman çocuk da bence daha e, dengeli bir şekilde büyüyor. Ben böyle düşünüyorum. Ee, anneme söyleyeyim, annem idare etsin beni ya da bazen baba, hani anne çok despot olduğu arkadaşlarım da var ailede. Baba idare etmeye çalışıyor. Bence bu kopukluk yaratıyor ve mesela benim bir e, tanıdığım bir aile var. Çocuk, yani kız çocuğu çok e, yani kendi meyili de vardır. Tabii sadece tek sebep bu diyemem ama anne farklı bir noktada, baba farklı bir, ki bunlar evli yani ayrılmadılar. Çocuk e, o kadar böyle mahvoldu ki şu an beyni bence yani uyuşturucu kullanmaktan uçmuş durumda.
Yazık.
E, kesinlikle bir beraberlik, birlik gerekiyor bence ailede anne baba açısından. Kadının yerine gelecek olursak e, bunu kadın yaratıyor. Belki e, ilk bölümde bahsetmiştik hatırlarsanız, annelerin kendisini önemli hissetme, e, değerli hissetme çabalarından biri aşırı titizlik. İşte ailede inanılmaz bir söz sahibi olduğu tek nokta buydu çünkü kadınların, yani bizim büyüdüğümüz doksanlı yıllarda, seksenli yıllarda. Buna şu an ihtiyaç duymuyoruz bence. O yüzden şu anda çok fazla tampon görevi gördüğünü kadının düşünmüyorum. Şimdiki ailelerde en azından. Tabii ki arada e, muhakkak deneyimlemişizdir de şu anda öyle olduğunu düşünmüyorum yani.
Peki ilişkilerde,
E, ne, ne tarz ilişkilerden bahsediyorsun?
yani kadın erkek ilişkisinde e, bu hani e, kadının daha böyle bir yapıcı ya da şey olduğunu, ona nasıl bakıyorsun? Yani nasıl deneyimledin onu merak ediyorum.
Daha yapıcı olması beklenir. Evet ya, ben de mesela er- erkek kardeşimle bir sıkıntı olduğu zaman annem her zaman sen kız kızsın, sen ablasısın, işte sen e, ara, sen yap falan, idare etmen lazım. Bu laftan nefret ederim. İdare etmen <laughs> lazım.
<laughs>
Kim kimi idare ediyor ya?
Peki o zaman bir şey soracağım. E, ben şunu da düşünüyorum, işte yuvayı dişi kuş yapar gibi şeyler. Yani aslında bunlar size yüklenen anlamlar ve geliştirilen inançlar mı? Yoksa belki gerçekten de böyle. Hani gerçekten de kadının doğası bu. Yani evet istemiyorum ben bunu diyorsun ama belki de gerçekten bu olduğunu kabul ettiğinde gücün buradan geliyordur belki. Yani bunu şu anda böyle düşündüğüm için söylemiyorum. Şu an aslında sorguluyorum. Yani ben de çoğu zaman hoşuma gitmiyor o kadının üstlendiği görevler. Ki benim şu anda kendi kurduğum eşim ve e, çocuğum dediğim ailemde öyle olduğunu hissetmiyorum. Hissettiğim bir yer var bu arada. Yani e, onu da açık yüreklilik söyleyeyim. Bazen şimdi şey olmasın. En başta demiştik müessesemizde <laughs> dürüstlük esastır diye. <laughs> Sonra eşim bunun altına yazmasın yalnız öyle değil Gamzeciğim falan diye. Ee, mesela annemden şeyi kopyaladığımı hissediyorum. Belki şu anda daha kızım on beş aylık yani hani öyle bir tampon <laughs> yapacak bir durumum yok.
Ama mesela benim eşimin oğlu var, yirmi bir yaşında. Onunla arasında olduğumu hissediyorum. Böyle hani arkadan arkadan işte böyle eşime gidip ya işte ama o hani genç şu yaşta, bak ben de bu yaştayken şöyleydim, şöyle değil de böyle konuşsan mı, böyle yapsan mı, geldiğinde şöyle davransan mı falan gibi. Hani kendimce böyle bir şey yaratmaya çalıştığımı düşünüyorum. Sonra bazen şey diyorum, Gamze sana ne? <laughs> Hani sana ne yani, hani baba oğullar, hani kaç yaşındalar aslında, ikisi de yetişkin falan ama bir orada kendimi durduramama durumum var. O yüzden bunun e, belki de içsel bir şey olduğu ve durdurmam gerekmediği belki de hani düşündüğüm şey, o dişi kuş yapar durumu bir yandan da dişinin gücünü de göstermiyor mu? Bunu böyle görev gibi, sorumluluk gibi ağır bir yerden algılamak yerine bunu güçlü olduğumuz bir yerden algılamak da bir seçenek olamaz mı?
Ee,
Peki sana bir soru sormak istiyorum. Bunu yaparken, bu tavsiyeleri verirken eşin sana gelip soruyor mu? Yani anlatıyor olabilir, paylaşıyor olabilir ya da ya Gamze burada ne yapmalıyım? Sence burada doğru mu demişim gibi sorularda bulunuyor mu yoksa sadece sana anlatmak mı istiyor?
<laughs> Ya hiçbiri olmuyor. Ben gözlemlediğim şey hakkında. <laughs>
seni mayd- seni maydanoz seni.
Yani ya aynen. Ben sadece maydanoz oluyorum. Yani geçen gün hatta o kadar komik ki bakın alakam yok. Mutfakta konuşuyorlar yani. Duyuyorum, ben salonda yatıyorum yani, öyle alakam yok. Ve bana anlatmadı falan bile. Hiç söylemedi. İki gün sonra böyle bir muhabbet olurken oturuyoruz, böyle kahvaltı ediyoruz. Ya sana bir şey söyleyeceğim falan filan hani dedi. Bir anda anladı yani işte. Hani onunla mı ilgili falan. Ya evet dedim, konuşmaya başladım ve anlattım ama genelde çoğu zaman yani bunları söylediğimde en azından şu andaki kendi ilişkimde e, hani hiçbir zaman bir dirençle veya agresif bir şeyle veya bir, hani başka bir şeyle karşılaşmadım. Hatta tam tersi en son bunu söylediğimde çok doğru söylüyorsun, çok haklısın, dışarıdan böyle gözüktüğünü düşünmemiştim. E, buna dikkat edeceğim, çok teşekkür ederim dedi mesela eşim. Yani bu bir şeye yaratıyor olsaydı, nasıl diyeyim, bir tartışma, hani bir konu, bir gerginlik yaratıyor olsaydı ortamda, e, belki bunu şey düşünebilirdim ya ulan hani bana ne, ama şimdi şey gibi görüyorum ya, gözümün gördüğü bir şey var ve iki tarafta sevdiğim insan ve onların daha şefkatli bir yerden ilişki kurmasına destek olacak bir şey yapabilecekken de neden durayım ki? Yani ben bunu kimseyi yargılamak, çünkü ne onun iki tarafı da yargılamak değil, acaba ilişkilerine bir katkım olur mu noktasından yapıyorum. Evet, hani sordular mı? Hayır sormadılar ki ben bunu çok severim. Hani bazen biri akıl verdiğinde bana şey derim, sorduk mu derim yani. Hani en sevdiğim, en sevdiğim cümledir yani bu, hani sorduk mu abi <laughs> hani. Ama dediğim gibi gün sonunda hani ailemde böyle hissettiğimde böyle davrandım ve böyle bir reaksiyon aldım. Yani neye dönüşür? Gerçekten işe yarar mı? Hani orasını bilemem. Onların kendi arasında bir şey ya da bunu zaman gösterecek ama Yani bu görevi böyle içsel olarak bir yerden de yapıyor olmak da bir dur, yani bir seçenek olabilir gibi düşündüm. Yani bunun yük, sorumluluk gibi değil, kadının yük ve sorumluluk gibi gördüğü değil. Yani gerçekten dünyayı şimdi biraz Pollyanna ve grubun romantiğine bağlayacağım ki hiç olmama rağmen, ama acaba gerçekten dünyaya, ilişkilere bu şekilde sevgi ve şefkati getirecek olan da kadın mıdır? E bunu görev ve sorumluluk bilinciyle değil, gerçekten içsel bir yerden yapması gerçekten dönüştürücü müdür?
Ya bu da izin verildiği zaman çok haklısın. Bu içten geldiği zaman, iç motivasyonla yapıldığı zaman evet, ama etiketlemeyle ya da bir beklenti var ya kadından. Yani mesela işte çok basitinden bir ilişkiyi bitirmek istediğinde ya da bir evliliği bitirmek istediğinde beklenen şey bir kadın aman sen annesin işte çocuğun da var bilmem ne de, ya da bir kadının genel olarak hani kendi kendine yüklediği bir yük var. Çünkü bu, bu yine aslında bence sosyal bir yük. Bu konuda bence ayırt etmeliyiz. Yani yuvayı dişi kuş isterse yapar. Burada ben dişi kuşları e, tam da boşanma <laughs> dönemimde çok affedersiniz ama e, inceledim. E, Bodrum'daydım o dönemde ve hatta bunun üstüne bir yazı yazdım. Çünkü ben bir kuş yuvası buldum. Aşağı atılmış ağaçtan. Onunla bir fotoğrafım var elimde ve onun altına bir yazı yazdım. Çünkü bu arada dişi kuşların e, çok kafamı takmıştım işte dediğim gibi o sırada e, yaptığı bir şey var. Dişi kuşlar hatta kedilerde bile var. Yani yavrusunu bile yani e, eğer arızalıysa bırakır, reddeder. Düzeltemeyeceği bir şeyi reddeder. Doğada bu böyledir. Dişi kuş yapamadığı iyi bir evi aşağıya atıyor arkadaşlar. Bu hakları var. Yani o yüzden bence burada şunun ayırdına varmalı her kadın. Bu senin görevin değil. Bunu yapmak zorunda değilsin. Hiçbir şeyi güzelleştirmek, düzeltmek ya da üstlenmek zorunda değilsin. Bunu istediğinde, severek, içinden gelerek yapıyorsan eyvallah, başımla beraber. Ama ve lakin kimse bunu kendine yük edinmesin diyorum ben.
Çok güzel söyledin Diba. Kesinlikle katılıyorum.
Ama bir yerden şunu söyleyeceğim şimdi. E, katılmakla beraber bu yük edinme noktasını kadın kendi bilincinde yarattığını düşünüyorum. Yani günün sonunda e, burada şimdi biraz daha geniş belki üst bilinç diyeceğim. <laughs> Yönetici bilinç diyeceğim. Siz nasıl derseniz oradan söyleyeceğim. Günün sonunda sen kadın olarak, insan olarak buna inandığında zaten sana o sorumluluk ve görevi gibi veren insanlar karşına çıkıyor. Yani bunu hayat bir yansımaysa sen bilincinde, zihninde bunu böyle düşündüğünde evet senin karşına zaten bunu böyle düşünmen gerektiğini sana söyleyen insan çıkıyor neticesinde. Dolayısıyla bu dış faktörlerle ilgili bir şey değil. Kadının kendi içsel bilgeliğiyle, bilinciyle, varlığıyla ilgili bir şey. Kesinlikle buna katılıyorum. Yani dolayısıyla dış koşullar evet yaratılıyor olabilir ama bu dış koşulu tamamen değiştirmek ve dönüştürmek her kadının kendi elinde. Kendi iç dünyasına, varlığına, özüne baktıkça, buna güvendikçe bunu istediği gibi değiştirme ve yönetme aslında potansiyeli var. İşte çok şeye girmeyeyim ama günün sonunda hayatımızda hani büyücülük, cadılık da bunun kötücül bir versiyonda kullanılması, yani tırnak içinde kötücül diyorum yani belki iyi <laughs> olarak kullanıldığı da oluyordur ama yani kadının bu gücünün varlığı sonuçta söz konusu. Bunu nasıl kullandığı, nasıl şekillendirdiği kadına kalmış bir şey diye düşünüyorum. O yüzden şeyi de eklemek istiyorum, yani burada dış dünyayı suçlamayı bırakalım. Yani evet, dış dünyada bir şeyler oluyor, her zaman oldu olacak. Ama e, onlar öyle inanıyor veya onlar bana diretiyor, onlar bana yükü yüklüyor gibi bir mağdur ve kurban psikolojisi ve edebiyatından çıkıp kadın okey bu var dış dünyada ama ben bunu sahiplenmiyorum, ben bunu satın almıyorum, ben bunu böyle düşünmüyorum ve ben şimdi şu an bunu dönüştürebilirim dediği anda zaten hayat deneyimi, karşılaştığı insanlar, ilişkilerinin şekli tamamen buna göre değişecek ve dönüşecek.
Ama bu tabii bizim e, yani şimdi bu çok e, şeyle alakalı. E, yani sen bunu çok farkındalıklı bir yerden söylüyorsun. E, bu kadının e, yaşadığı ortam, e, doğduğu coğrafya, büyüdüğü aile, aldığı eğitim, e, sosyal çevresi, hani kimlerle bir arada olduğuyla çok alakalı. Daha kendisinin farkına varamamış, hayattaki hala e, imkanlarının ya da haklarının farkında olması bile mümkün olamamış insanlar için bu çok uzak bir e, şey, e, öğüt bence. Öneri daha doğrusu, öğüt de değil, çok şey bir yer yani.
Ya uzak veya yakın, gerçek bu. <laughs> Yani.
<laughs> Evet ama bu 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 gerçeklik bizim gerçekliğimiz. Bu, bu yani bu biz
Ya ben işte öyle olduğunu düşünmüyorum. Günün sonunda bu gerçekliği fark edip işte Türkiye'denin işte doğusundaki bir köyden bilmem ne imkansızlıklar içerisinden çıkıp işte doktor olan, bilim adamı olan, işte bilmem nereden çıkıp Amerika'nın bir şey üniversitesinde kabul edilmiş kadınlar da var. Yani bu sadece sadece yaşamın yaşam gerçekliğinle, gördüğünle alakalı değil.
evet yani olabiliyor ama
Yani senin söylediğin şey o zaman kişiye hala da bir bahane üretme konusunda fırsat veriyor. Anladın mı? Benim sanki ben iyi bir durumdayım yani ve o zaman yani daha derin bir konuya <laughs> girecek bu ama e, hani yaratılış olarak yani ben şanslı mı yaratıldım? Yani ben böyle bir şey olduğunu aslında inanmıyorum.
e, geçen bölüm mutlak kaderden de bahsediyorduk.
Ben
Oraya da bağlanıyor bu biraz yani.
Hani.
Evet.
Ya zaten aynen, ama bak bizim amacımız da zaten bu farkındalığı yaratmak dünyanın her yerindeki kadınlara.
Bunu
Zaten tampon ismi bu yüzden çıktı. Kanayan yaralarımızı konuşabilmek için, birazcık daha olsun farkındalık yaratabilmek için. O yüzden zaten biz bu konuları konuşuyoruz. Kadınlara faydamız olsun diye. Yani kadınlara diyoruz ki çaresiz değilsiniz. Gerçekten istediğinizde, gerçekten araştırdığınızda, kendinizi buna adadığınızda insanlar, benim seanslarıma gelebilmek için yüzüğünü satanlar var. Çünkü istiyor. Bir şey yapmak istiyor, tamam mı? Çaresiz değilsiniz abi. Çare istediğinizde bulunuyor bir şekilde.
Evet, kesinlikle.
Bunu söylemek istiyoruz. Bence bu yani.
Aynen. Yani o gü- sadece güç, cesaret, belki adanmışlık, belki kararlılık istiyor.
Evet.
Evet, her zaman herkes için her durumda kolay değil ama bunu yaratacak olan kişinin kendisi. Yani dış koşullar değil. Yani orada "Aa, herkes de bu şansa sahip değil." Hayır, yani ben mesela bunu kabul etmiyorum. Herkes bu imkana ve şansa sahip olabilir gerçekten isterse. Dünyanın neresinde ve ne şekilde ne koşullarda yaşıyor olursa olsunlar. Çünkü o zaman zaten biz bunu sadece e, bir teselli etmek için yapmıyoruz yani kimseyi. Aslında herkesin bunu yapabileceğini göstermek için yapıyoruz. Ha, bizim background'umuza baktığında belki görece daha imkanları ve farkındalığı olan bir yerden konuşuyoruz. Evet. Ama gün sonunda biz de bu noktaya gün bir gelmedik. Yani biz de bunun için bir emek sarf ettik. Çaba verdik. Yani buna <laughs> gönlümüzü koyduk, karar verdik, adandık. Yani çoğu zaman işte ne bileyim arkadaşlarım dışarıda gezmeyi, eğlenmeyi, içmeyi seçtiklerinde ben ben evde kalıp kendi duygu ve düşüncelerimi anlamaya, onları dönüştürmeye vakit ayırdım ve enerjimi ayırdım. Oturdum, yazdım ve düşünüldüğü kadar e, zor, imkansız veya uzakta bir yerde değil bence bu. Yani şu anda baktığında sosyal medyada, e, YouTube'da, internette yüzlerce içerik var bir insanın sadece bir tıkla erişebileceği ve karar verirse bir değişime, dönüşüme, bunu sadece bir tıkla izleyerek, dinleyerek, yazarak, yani anladın mı? Bunların hiçbiri mesela yani parayla bile alakası olmayan şeyler, yani imkanla bile alakası olmayan şeyler. Yani kağıdın, kalemin ve sen kendi varlığın <laughs> olduğu sürece her şeye erişip dönüştürebilirsin. O yüzden böyle bunu bence çok uzak bir yere de koymayalım derim. Herkes için erişilebilir bir şey ve şeyin dediğine de katılıyorum Ceren'in. Bunu ben de deneyimledim. Etrafımda bir sürü var. Gerçekten o içsel çağrısı geldiğinde işte ne bileyim borca giren, kredi çeken, ben <laughs> burada şey demeyelim yani. Hani evet arkadaşlar hep beraber <laughs> kadınlar kredi çekiyoruz.
Tampon, Tampon Podcast'te sponsor olmak için. <laughs>
Yani banka sponsorluklarını bekliyoruz. <laughs>
Hayatınızı değiştiriyoruz.
Düşük faizle hayatınızı değiştir, dönüştürün.
Aa, çok güldüm ben buna.
İstedikten sonra o parayı da çok da güzel buluyorsun.
Yani bu...
Ben de mesela isterdim kaşımı gözümü yaptırayım, liposuction'lar yaptırayım, memelerimi kaldırayım falan.
<laughs>
Ben de isterdim. Ama ne yaptım? Oturdum on binlerce euro harcadım eğitimlerime.
Evet tabii canım.
İstedikten sonra para da bulunuyor, yapılıyor da.
Tabii.
Çocuğun için, çocuğun eğitimi için insanlar yemiyor, içmiyor, değil mi? Yemiyor, içmiyor, özel okula gönderiyorlar Türkiye'de şu anda.
Veya sadece para da değil bu arada. Aynı şekilde enerji zamanı. Ben şimdi işte düşün, Hollanda'da yaşayan, hani yeni doğum yapmış falan görece bir anneyim. Baktığında tek başıma bir çocuk büyütüyorum. Yani eşimle beraber. Aynı zamanda çalışıyorum. Hani mevzu sadece para değil, enerji ve vakit ayırmak isteyince de ben işe de gidiyorum, çalışıyorum da. Yani işte stüdyom var. Bir yandan işte eşim var, evim var, çocuğum var ama sizinle bu podcast'i de çekiyorum. Ama aynı zamanda kendime ve öz bakımıma da vakit ayırıyorum. Yani istedikten sonra imkanlar sınırsız arkadaşlar. Yeter ki isteyin diyorum.
Hate be, hate be.
Kararlı olması.
Buradan direkt, direkt
Yürüyün. Bunun arkasına Mehter Marşı'yla kapatalım bu bölümü.
Aynen, aynen gerçekten öyle.
Çok gaza getirici bir bölüm oldu bence.
Bence de
<laughs>
Aynen.
kesinlikle, kesinlikle.
Kızlar teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz.
Nereden başladık yine nereye geldik?
Biz de teşekkür ederiz.
Valla teşekkürler.
Hepimize gücümüzü hatırladığımız bir gün diliyorum o zaman.
Oo, teşekkür ederim.
Harika.